Uyu güzelim, uyu. Ben seni uyandırmak istemedim. Sabah sabah kim arıyorsa.
Arasın. Boş ver, gel gitme.
Baksana ya, alacaklı gibi arıyor. Bırak da şunun hesabını bir göreyim ben. Sabah şerifleriniz hayrola Celal Bey. Buyurun. Polis mi? Sizi de beklettik amirim.
Yok canım, biz beklemedik. Başladık aramaya.
Avukatımla gelmeden aramaya başlamayın demedim mi ben?
Dedin. Evet.
Sizin isim neydi memur bey?
Tekin Giritli, Doğan Bey.
Ne arıyorsunuz burada Tekin Bey?
Bir ihbarı değerlendiriyoruz Doğan Bey. Sen gözümün önünden ayrılma müdür.
Sefer. Sefer.
Bana mı dedin abi?
Tövbe estağfurullah.
Abi ben telefonla konuşuyorsun diye şey yaptım.
Nereden duydu, nereden emir aldı bu adam?
Bilmiyorum abi.
Tanıyor musun bu Giritli denen polisi?
Arka tarafları da iyice araştırın.
Yok abi bilmiyorum, ilk defa gördüm.
Bir şey de bilin be.
Baş üstüne abi.
Aşağıdaki adam bulursa işim yaş.
Ne emredersin abi?
Her şeye hazırlıklı olun. Polis almaya kalkarsa adamla benim buradan kaçmam lazım. Arkamızdan ne var ne yoksa yakın, yakın.
Hatırlı dostlarınızı mı aradınız Doğan Bey?
Berberimi aradım. Malum artık randevusuz gidilmiyor. Uzun sürer mi işimiz?
Vallahi seninle bir işimiz yok şimdilik. Etraş önemli bir mesele. Sen git. İhtiyacımız olursa çağırırız, gelirsin.
Orası ayrı. Gelirim. Devlete boynumuz kıldan ince. Ama misafir varken ev terk edilmez. Celal, kahve çay bir şeyle ikram et.
Ne oldu oğlum?
Yok amirim.
Ne aradığınızı söyleseydiniz bu kadar uğraştırmazdık.
Ama Bodrum'da kilitli bir iki kapı daha var amirim.
Eski malzeme depoları. Kim bilir kaç zamandır kimse girmedi.
İyi. Açın bari, uğraştırmayın.
Olur tabii. Bana bir iki dakika müsaade edin. Celal, git bak bakalım aşağıdaki depoların anahtarlarını bulabilecek misin? Oğlum bakmasana suratıma. Bekletme devletin polisini.
Anahtarlar benim odamda Doğan Bey.
O zaman arkadaşlara yardımcı olursun Celal.
Tabii.
Dur ben de geleyim. Spor salonunu beğenirsek arada bir geliriz.
Buyurun amirim. Celal size bütün kapıları açacakmış zaten. Siz geçin, ben de geliyorum. Nasıl olsa benimle bir işiniz yok. Şimdilik.
Buyurun.
Ne yaptınız?
Hazırız abi. İçeride ve arka kapıda tertibat aldık.
Buldun mu anahtarları Celal?
Burada Doğan Bey.
Bakalım hurdaların arasında işe yarar bir şey bulabilecek miyiz? Aç burayı da. Aç.
Bunlar ne?
Burası spor salonu amirim. Dövüş kanlı spordur.
Temiz amirim.
İçerisi temiz amirim.
Bunu saymam Giritli amirim. Yine beklerim.
Ben devlet memuruyum, sakınmaz Doğan. Gerekirse gene gelirim.
Abi, bu ihbar Nizam'ın işi mi?
Nizam niye polis göndersin Sefer? Kendi gelir.
Kim peki?
Siktir et. Bize giren çıkan yok. Helal olsun lan sana, helal olsun. Lan beni bile kandırdın Celal ya. Ya ben git anahtarlara bak diyorum. Hani güya adamı kaybet demeye getiriyorum. Anahtarlar odamda deyince kan beynime sıçradı. Ulan dedim ne diyor bu deniyor. Hayır ben ne bileyim adamı baştan dümenleyip başka bir yere sakladığını. <laughs> Nerede paket?
Hangi paket?
Bodrum'daki adamı soruyorum. Nereye sakladın?
Ben hiçbir şey yapmadım Doğan Bey. Bir şey saklamadım.
Nerede lan o zaman? Sefer. Herkes içeri topla.
<laughs>